Merhaba, ben Doktor Lokman Üstyol, Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları uzmanıyım. Tıp eğitimimi Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde, uzmanlık eğitimimi 100. Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde aldım. Yaklaşık 20 yıldır hekimlik yapmaktayım. Şu an Avrupa Hospital Hastanesi'nde hizmet vermekteyim. Hastanemizde sağlam çocuk takibi, aşı danışmanlığı, özellikle halk arasında menenjit aşısı olarak bilinen meningokok aşılarını, zehirli ishal aşısı olarak bilinen rotavirüs aşılarını yapmaktayız. Çocuklarda sık gözüken üst solunum yolu enfeksiyonları, otit, sinüzit, grip gibi, alt solunum yolu enfeksiyonları, zatürre, bronşit, bronşiolit, astım gibi, bağırsak ile ilgili hastalıklar, kabızlık, ishal, karın ağrıları gibi, idrar yolu enfeksiyonları gibi hastalıklara tanı ve tedavisini yapmaktayız. Hepinize sağlıklı günler dilerim.